O yani mağazaya ilk baş geldiğinde kadın zaten ben fark ettim bu ikinci geldiği için. Sonra kadını direkt gittim monitörden izledim. Fark ettim işte ürünleri çalıyor. Bekledim çıkmasına kadar. Ondan sonra çıkana kadar kapıya indi. Ben de hemen poşetlerini açtım, elinden aldım. Hırsızlık yaptığını anladığım için kadına söyledim, bu ikinci gelişinizi neden yapıyorsunuz aynı şeyi? Tekrardan işte yok ben çocuklarım için yapıyorum dedi. Hiçbir şey demedi o sırada. Ondan sonra ben polisi arayacağım dediğim zamanda da kendisi hemen çocuğun kafasına vurarak gitti. Yani hiçbir şey demeden kendisi hemen kaçıp gitti yani. Bu ikinci sırada yani yapışı olduğu için yani hiçbir şey demeden gitti. Kendi suçunu biliyor zaten.
Ben de işte o sırada da kadını anladığım için yani hiçbir şey demedim. Çıkmasını bekledim. O kadar yani.
Daha önce de gelmiş miydi sizin dükkanınıza?
Daha önce evet geldi. Yani bu ikinci işte geldiği için yani hatırladım. Yani çocukların da alet ettiği için anladım bu sefer. Kamera kayıtlarından hiç kadına muhatap olmadım. İşte beni oyalamaya çalıştığını anladım. Farklı bir ürünleri soruyor. O sırada da işte anladığım için hiç muhatap olmadım. Kameralardan izledim. Bu kadar yani. Kendisi de çalmaya çalıştığını anlayınca hemen basıp gitti.
Peki.
Yani çok üzücü yani kendi çocukları büyüyünce ileride görecek yani utanacak, yaptığı saygısızlıkları anlayacak zaten de işte kendi utanmıyor, alet ediyor.
Hı hı.
Yani işte bu terbiyesizlik ben de anlamadım bu şekilde.
Hı hı. Peki çocuğunun kafasına vuruyor. Yakalandığı için mi kızıyor acaba çocuğa?
Yani yakalandığı için bence suçunu bastırmaya çalışıyor o şekilde.
Hem hırsızlık yapıyor, yakalanıyor, sonra bir de çocuğuna kızıyor, vuruyor.
Aynen yani anlamadım ben de o şekilde.
Hı hı. Sizin diğer esnaflara bir mesajınız olacak mı?
Yani daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Yani bu şekilde çünkü bize yapan başkasını yapmayacağı ne malum.
Hı hı.
Yani öyle yani. Gerçi bir gelse söylese durumunu anlatsa böyle böyle biz elbette yardımcı oluruz yani. Bu bir de birinci değil yani ikinci olduğu için bu şekilde haberi sunmak istedik.
Hı hı.
Yani kendisi yaptığı terbiyesizlikten utanmıyorsa biz neden paylaşmaktan utanalım?
Hı hı. Evet, peki siz şikayetçi oldunuz mu karakol emniyete?
Yok, şikayetçi olmadık. Kendisi zaten yaptığı terbiyesizlikten utanması için böyle bir şeye başvurduk bu şekilde.
Hı hı.